Hello friends. Merhaba arkadaşlar. Welcome to my lesson. Dersime hoş geldiniz. In this lesson, we will learn about numbers. Bugünkü dersimizde sayıları tekrar edeceğiz. Evet çocuklar, kartlarla başlamak istiyorum. Peki. Karışık verilmiş sayılar var burada. Hep beraber tekrar edelim. Okay, haydi başlayalım. Sesini açalım. Okay, now repeat after me. Eight.
Eight, eight, eight.
Eight. Eight. Okay. Okay, now repeat after me. Twelve.
Twelve, twelve, twelve.
Twelve. Twelve. Thank you. Devam ediyorum. Repeat after me. Four.
Four, four, four.
Four. Four. Güzel. Evet. Repeat after me. Nine.
Nine,
Nine.
nine, nine.
Nine. Good job. Okay, now repeat after me. Three.
Three, three, three.
Three. Three. Thank you. And now repeat after me. One.
One, one, one.
One. One. Yeah. Repeat after me. Seven.
Seven, seven, seven.
Seven. Seven. Yes. Okay, now repeat after me. Eleven.
Eleven, eleven, eleven.
Eleven. Eleven. Yes. Okay, now repeat after me. Two.
Two, two, two.
Two. Two. Yes. Okay, repeat after me. Five.
Five, five, five.
Five. Five. Yes. Repeat after me. Ten.
Ten, ten, ten.
Ten. Ten. Yes. Okay, repeat after me. Six.
Six, six, six.
Six. Six. Yes. Repeat after me. Eight.
Eight,
Eight.
eight, eight.
Eight. Yes. Evet çocuklar, şimdi başa döndük. Peki burada bir listening, yani bir dinlememiz var. Haydi hep beraber dinleyip izleyelim.
Let's say the numbers. Ready, set, go! One, two, three. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yes, yes, I can count from one to twelve.
Evet, çok güzel. Devam ediyoruz. Okay. Now, listen and repeat. Dinleyip tekrar edeceğiz. Evet çocuklar. How many triangle? Kaç tane üçgen var diyor. Two triangle. Sayalım. One, two. Evet. İki tane var. Devam ediyoruz. Haydi karenin ne olduğunu bir hatırlayalım. Neydi kare? Geçen dersimizde tekrar etmiştik. Square değil mi? Kaç tane kare var diyeceğiz şimdi. Haydi bir soralım.
How many squares?
Three squares.
Bakalım three diyor. Üç tane mi? One, two, three. Evet. Üç tane square var. Haydi herkes dairenin ne olduğunu bir hatırlasın. Yuvarlak ya da dairenin ne olduğunu bir düşünelim. Yine bunu da geçenki dersimizde tekrar etmiştik. Haydi bir dinleyelim.
How many circles?
Four circles.
Circles. Yes, circles. Kaç tane daire var dedi? Four. Yani dört tane. Haydi beraber sayalım. One, two, three, four. Yes, good job. Peki son olarak herkes yıldızın İngilizcesini bir hatırlasın. Bunu da geçenki ünitemizde tekrar etmiştik. Haydi dinleyelim.
How many stars?
Five stars.
Evet. How many stars? Kaç tane yıldız var? Haydi sayalım. One, two, three, four, five. Five stars. Beş tane yıldız var dedik. Devam ediyorum.
Peki. Listen and answer. Dinleyip cevaplayacağız. Peki herkes birinci resme bakıyor ve şimdi soruyu dinleyelim.
Is this black?
Is this black? Bunun rengi siyah mı? No. Ne diyeceğiz? Bunun rengi beyazdır. This is white. This is white. Peki. Haydi herkes ikinci resme baksın. Soruyu dinleyelim.
What shape is this?
What shape is this? Bunun şekli nedir? Haydi üçgeni hatırlayalım çocuklar. This is a triangle. This is a triangle. Yes, triangle dedik. Ve herkes üçüncü resme baksın hadi. Dinleyelim, sorumuzu dinleyelim.
How many circles?
How many circles? Kaç tane daire var burada? Haydi sayalım. One, two, three, four, five, six, seven. Seven circles. Evet çocuklar, şarjımız bitecek. Bir saniye hemen takıyorum. Evet. Haydi devam edelim. Peki burayı da yaptık. Okay. Count and say. Sayacağız ve söyleyeceğiz. Peki cümleyi okuyorum ben. Herkes dikkatlice dinlesin. I see six squares. Ben altı tane kare görüyorum diyor. Peki. Haydi biz de buradaki eşyaları sayalım. Haydi ben soruyorum. Siz cevaplayın. How many stars? How many stars? Kaç tane yıldız var? Bakalım masalara. One, two, three, four, five, six. Six stars. Evet, altı tane yıldız görüyorum. Peki, altı tane demiştim ama çocuklar buralarda da varmış. Haydi tekrar baştan sayalım. How many stars? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Eleven stars. Evet, on bir tane yıldız saydık çocuklar. Peki, hangisini saymak istersiniz? Haydi çantaları sayalım. How many bag? How many school bags? Kaç tane okul çantası var? Haydi beraber sayalım. One, two, three, four. Bakıyorum başka var mı? No. I see four school bags. Dört tane okul çantası görüyorum. Peki, üçgenleri sayalım mı çocuklar? Neydi üçgen, bir düşünelim. Triangle. How many triangle? Kaç tane üçgen var dedik. Haydi beraber sayalım. One, two, three, four, four, five, six, seven, eight. Eight triangle. I see eight triangle. Sekiz tane üçgen görüyorum dedik. Peki kareleri sayalım mı çocuklar? Haydi bir de karelere bakalım. How many squares? How many squares? Kaç tane üç, e, kare görüyorsunuz? Haydi beraber sayalım. One, two, three, four, five, six. Six. I see six squares. I see six, six squares dedik. Altı tane de kare görüyorum dedik. Peki pastel boyaları sayalım mı? Haydi bakalım. How many crayons? How many crayons? Haydi sayalım. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. I see nine crayons. I see nine crayons. Evet çocuklar. Peki bu etkinliği de tamamladık. Peki. Şimdi son olarak sayılarla ilgili bir video açmak istiyorum size. Sonra da dersimizi bitirelim. Haydi dinleyelim ve izleyelim.
How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? Let's all count together. One, two, three, four, five. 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 How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? Let's all count together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap your hands with me. Let's count our toes. How many toes on one foot? How many toes on one foot? How many toes on one foot? Let's all count together. One, two, three, four, five. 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 How many toes on two feet? How many toes on two feet? How many toes on two feet? Let's all count together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp your feet with me. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. See you later.